Bugünkü rumuzumuzun ismi Yorgun Savaşçı. Savaşmış ama çok yorulmuş savaşmaktan. Didişmiş, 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 didişmiş. Yorulmuş.
Ben de yanlışlar yapmak istiyorum. Ben de hatalar yapmak istiyorum.
Bir kere bunu anında bırakacaksın. Sebebine gelince genelde yalana başvurma nedenlerinden biridir. Eşin tepkisinden çekinmek. Merhaba, Instagram DM'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri aramaya devam ediyoruz. Ama kanalımın altındaki balonu tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Yorgun Savaşçı. Savaşmış ama çok yorulmuş savaşmaktan. Didişmiş, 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 didişmiş. Yorulmuş. Mi yapacak bakalım? Ne yapacak bakalım? İnci ablasına.
Efendim?
Merhaba, Yorgun Savaşçı rumuzuyla mı görüşüyorum?
Evet, benim, buyurun.
Peki, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Peki, sesimiz çok böyle olgun, anlayışlı gibi. Kaç yaşındayız?
43 yaşındayım.
Maşallah, evliyiz.
<laughs>
Evli miyiz?
Alo.
Evli miyiz?
Evet, evliyim. Doğru.
Peki, ne kadarlık evliyiz Yorgun Savaşçı?
20. yılımız.
Oy maşallah maşallah. Neden yorgun savaşçı? Çok mu savaştın? Çok mu yoruldun?
Yani evet, biraz öyle oldu. Evliliğimizin ilk yıllarından beri öyle söyleyeyim.
Devamlı savaşıyorsun.
Evet, devamlı savaşıyorum.
Niçin?
Yani çünkü sürekli eşim böyle bana yalanlar söyleme ihtiyacı duyuyor. Nedense bilmiyorum.
Aha. Ne tür yalanlar bunlar?
Ve ben bunlar nasıl yalanlar? Örnek veriyorum, ilk senemizdeyken daha işte düğün yapmıştık, masraflarımız var. Ama o maaşını benden gizleyip kendisinin başkalarından borç aldığını, gizli gizli onları ödemeye çalıştığını, bunları öğrendim.
Hı. Bu borçları düğün yapmak, düğün masrafları için mi almış?
Bana öyle söyledi tabii ki.
Hı hı.
O şekilde. Sonraki yıllarda da yine farklı farklı yalanlarını yakaladım. Sonra bir ortak iş yaptı bir arkadaşıyla.
Evet.
Orada bazı borçlar oluştu tabii. İşler yolunda gitmedi.
Evet.
O süreçte de yine hep kredileri kendisi çekmiş.
Hmm.
Hep kendi üzerine ve el borçları olmuş akrabalardan.
Daha çok maddi konularda galiba yalan söylüyor.
Yani evet ama onun dışında böyle Ufak tefek yalanları da oluyor. Bunlar da tabii ki benim canımı sıkıyor yine.
Hı hı.
Örnek veriyorum, atıyorum Beylikdüzü'ndeyse diyor ki işte Maslak'tayım.
Hı
Örnek veriyorum tamamen.
hı. Hı hı.
Yani ufak tefek şeylerde bile böyle bir yalan söyleme ihtiyacı söylüyor.
Peki bu yalanlar ortaya çıktığında, örnek veriyorum, Beylikdüzü'ndesin de neden Maslak'tayım diyorsun dediğinizde ne diyor?
Yani bir sebebi yok diyor bana. Bir sebebi yok diyor. Yani o anda öyle diyor söylemek durumundaydım diyor. Öyle söyledim diyor mesela.
Ne durumuymuş o yani? Ne durumuymuş? Nasıl bir durumdaymış?
İşte bunu bu çok fazla bir açıklama yoluna gitmiyor. Örnek veriyorum arkadaşlarıyla buluşuyor. Ben ona diyorum ki işte sakın arabayla, tabii alkol alınıyor. Sakın arabayla gelme. Arabayı bir yere park et, taksiye bin gel. Bana diyor ki tamam merak etme. Zaten bu merak etme dediği zaman benim daha çok merak etmem gerekiyor. Ben öyle <laughs> algılıyorum.
<laughs> Anladım seni.
Sonra hemen bakıyorum arabayla gelmiş. Yine taksi kullanmamış örnek veriyorum.
Kendini böyle bir çocuk kontrol eden anne gibi hissediyor musun ara ara?
Evet ve ben bundan gerçekten çok yorgunum.
Değil mi? Evet.
Kendisine de bunu söylüyorum. 2 tane çocuğum var ve onların sorumlulukları zaten beni çok fazla yoruyor. Okullarıydı, normalde onlar.
Ama evin yaramaz çocuğu sanki kocan.
Evet, evet kesinlikle öyle ama hani şöyle de bir şey var. Gerçekten çocuklarına çok bağlı, bana çok bağlı.
Güzel.
Sevdiğini hissediyorum, biliyorum.
Aha.
Çocuklarına yine öyle çok düşkün. Onların isteklerini hiçbir zaman ikiletmez. Onlarla mutlaka vakit geçirmeyi çok sever.
Kocanın ailesiyle arası nasıl?
Yani şöyle, ne çok iyi ne çok kötü. Yani aslında çocukluğunda böyle çok ailevi bir yaşantı yaşayamamış.
Niye sordum ki acaba bunu? Ha?
<chuckles> Anne baba ilişkisini çok fazla hissedememiş.
Evet.
Baba sevgisi çok fazla görmemiş.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Rol model baba nasıl yani?
Yani baba normalde işe gidip işten gelip çocuklar okula gittiğinde baba sabah geliyor yatıyor, gece çalışıyormuş.
Hı.
Çocuklar eve geldiğinde baba evden çıkıyor, çalışma hayatına gidiyor.
Hı hı. Daha çok iletişim anneyle galiba.
Yani çok, evet daha çok anneyle birlikte vakit geçirmişler.
Hı.
4 tane çocuk ve anne ilgilenmiş hep.
Tahmin ettim onu.
Aynen öyle. Yani ben de tabii ki hatta daha geçenlerde yine aynı şeyi konuştuk. Dedim gerçekten ben çok yoruldum. Seni kontrol etmek benim çok hoşuma gitmiyor. Ben bundan çok mutlu değilim. Çünkü hani ben de normalde çocukluğumdan beri yaşantıma baktığımız zaman ultra lüks bir yaşantım olmadı. Hep sorumluluklarla geçti benim de hayatım. Hani şu saat itibariyle de hala
Sen de şöyle sırtını dayayacak dağ gibi bir insan istiyorsun değil mi?
evet, evet onu söyledim zaten kendisine. Dedim ki Ben de yanlışlar yapmak istiyorum. Ben de hatalar yapmak istiyorum. İşte ben de harcamalar yapmak istiyorum ama kocam beni uyarsın istiyorum. Desin ki yeter artık çok harcıyorsun. Aa bak buradan da böyle bir borcun mu vardı? Buradan böyle bir borç niye çıktı? Neden benim haberim yok? Hani birazcık da sen beni kontrol et, arkamı topla. Hani birazcık da bunları sen yapıyor ol. Ben bir rahat edeyim. Bakalım nasıl bir duygu. Hani bunları yaşamanı istiyorum dedim. Çünkü çok kolay şeyler değil.
Bütün sorumluluklar bir kadının üstünde olduğunda özellikle maddi olarak kendini biraz insan erkek gibi hissediyor, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Yani ben uzun bir süre öncesine kadar hep çalışıyordum normalde.
Evet.
Kızım dünyaya geldikten sonra bıraktım, ara verdim. Sonra aralarda biraz yine çalıştım. Şimdi tekrar iş arayışındayım falan. Hani evin şöyle söyleyeyim, şundan asla gocunmuyor mesela. Ben aylık bir şey yapıyorum, gelir gider tablosu.
Evet.
Neyi nereye ödeyeceğimizin hesabını öncesinden yapıyoruz ay sonu gelmeden. Hani paranın nereye yatması gerektiğini söylüyorum. Oralara ödemeleri yapıyor.
Hı hı.
Sonra da işte şu kadar paramız kalacak. Bunu da işte birbirimize bölüştürüp harçlık yapacağız gibi dediğim zaman bunlarla ilgili asla hayır demez.
Hı hı. Hı hı.
Bunu birlikte karar veririz ve yaparız.
Hı hı.
Hani o otokontrol de bende.
Anladım.
E, faturaların takibi.
Aman sende olsun zaten. Bak ciddi söylüyorum yorgun savaşçı.
<chuckles> Evet çünkü evet sonra evet öyle toparlayamıyoruz sonra çünkü.
Ona verdiğimiz zaman aa, tren raydan çıkar.
Nereden ne çıkacağını gerçekten hani bu yakın zaman bir de şöyle bir şey var. Eşim çok iyi niyetli bir insan. Hani eşi, dostu, arkadaşı, akrabası. Darda olduğu zaman hani ne olur bana birazcık destek olur musun?
Hı hı.
Benim için kredi çeker misin? Bana para bulur musun? Dediği zaman hayır diyen bir insan değil. Ve bunların hepsini de benden gizli saklı yapıyor.
Anladım.
Bu beni çok rahatsız ediyor. Çünkü X bir tarihte bize ait olmayan borçları 2 yıl boyunca ödedim. Yani bir çay kaşığı karşılığında bile insan ödeme yapsa zoruna gitmez.
Anladım. Tabii.
Ama ben ortada olmayan şeyler için 2 yıl borç ödedim. O zaman bir çocuğum vardı. Şimdi iki çocuğum var.
Ama sanki biraz daha kontrol sana geçtikten sonra biraz daha düzene girdiniz sanki.
Ve evet girdik.
Aha.
Ama işte daha yani 8-9 ay öncesine kadar yine bir akrabası için krediler çektiğini, arkadaşlarından borçlar aldığını bunları öğrendim. Totalde topladığınızda bunlar 3 yılı gibi bir süre içerisinde olmuş bitmiş. Ama benim çok
Akrabası ne diyor bu işe?
akrabası ne diyor bu işe? Mecbur kaldığım için istedim ve bu iki kere arka arkaya oldu.
E, peki akrabacığım biz sana iyilik ettik sen niye ödemiyorsun borcunu dediğinde?
İlkinde ben onlara Yok şöyle, bana söylenen şu. Bizim hani eşim kredi kullanıyor.
Evet.
Ona nasıl söyleyeyim size, bir bütçe yaratıyor. Bir yerden paralar buluyor, veriyor.
Evet. Ha.
Ödemeleri o yapıyormuş. Bana söylenen bu.
Ha, ödemelerde bir problem yok.
Yani öyle söyleniyor bana. Ödemelerde problem yok. Ama borçlu, hani resmiyette borçlu olan benim eşim.
Anladım. Anladım.
Hani şöyle bir şey var. Ben hep eşime şunu söylüyorum. Adam bu gece sabaha çıkamadı. Öldü. Bir akrabamız.
Tabii. Borç sizin.
Yakın bir akraba. Borç kimin diyorum? Borç bizim.
Tabii.
Ne yapacağım? Adam ölmüş. Gideceğim ailesine. O zor zamanında kocanın bana borcu vardı. Bunları ödemeniz gerekiyor mu diyeceğim.
Tabii.
Diyebilir miyim? Diyemem.
Tabii.
Bana döner der ki bizim derdimize bak, senin derdine bak. Hani şu aşamada.
Tabii.
Bir de hani eşi olmadıktan sonra ödeyebilecek güç de birileri değil.
Hı hı.
Yani çalışacak ki, para kazanacak ki ödensin.
Anladım.
Yoksa çalışmadıktan sonra nereden? Zaten hani tefecilere düşmüşler, borç batağına düşmüşler falan. Ciddi borçları var. Eşime onu söylüyorum.
Ama artık bildiğim kadarıyla bankalar eşin rızası olmadan kredi ödemiyorlar.
Ama şöyle bir şey var. İhtiyaç kredisinde bu yok da hani ciddi büyük rakamlar çekildiğinde ve eve ipotek koymak gibi bir şeyler olduğunda hani o amaçla çekilecek kredilerde
Vallahi onu iyi bir araştırmak lazım. Hoş ben bankacı değilim ama yani duyduğum kadarıyla.
şöyle bir şey var. Bir de kefil olursanız şayet kefil olacaksanız eşin haberi olması gerekiyor.
Hmm, yani rakam rakam büyük mü sizde?
Yani 3 yıl, 3,5 yıl civarı topladığımızda 120 bin lira gibi bir rakam.
E, rakam büyük yani eşin imzasını isterler diye biliyorum ben.
Evet. Yani ama şöyle yapılmış, hep peyderpey çekilmiş bu paralar. Atıyorum 3 bir çekilmiş, 10 bir çekilmiş, 20 bir çekilmiş. Hani Ayşe'den Fatma'dan 10 alınmış, 5 alınmış, Arkadaştan, akrabadan.
Enteresan. Hı hı. Hepsi banka değil yani.
Efendim?
Hepsi banka değil.
Değil, el borçları da var.
Ha, el borçları da var. Peki Yorgun Savaşçı, ben olayı anladım.
Aha.
Yani eşinin neden yalan söylediğini de senin ne yapman gerektiğini de bu bütçeyi nasıl toparlamanız gerektiğini de birazdan söyleyeceğim.
Hı hı.
Öpüyorum yanaklarından ama lütfen yönetimi kesinlikle bırakma.
Çok teşekkür ediyorum İnci abla.
Tamam canım. Şimdi Yorgun Savaşçı'yı dinlediniz. Yorgun Savaşçı'yı 20 yıllık evli ve bu evliliğinin ta başından itibaren eşinin bir yalan söyleme, özellikle ekonomik konularda yalan söyleme alışkanlığından muzdarip. Sürekli eşi borç ödüyor, sürekli iyi niyeti kullanılıyor, suistimal ediliyor ve sürekli olarak da eşini doğal olarak kontrol etme mecburiyetinde kalıyor. Biraz evvel kendisine söyledim. Sanki yorgun savaşçı bir anne, öbürü de yaramaz bir çocuk. O yaramaz çocuğu sürekli Kontrol altında tutmaya çalışıyor. Bir kere bunu anında bırakacaksın sebebine gelince. Ha, ekonomik yönetimi bırakmayacaksın ama kontrol olayını bırakacaksın. Örnek veriyorum. İşte arkadaşlarıyla dışarı çıkacak. Aman taksiye bin, aman araba kullanma. Deme bunları. Sakın demeyeceksin. Sen bunları dedikçe o daha çok yayacak kendisini. Çünkü nasıl olsa onu bir kontrol eden var. Nasıl olsa onun için hakkında iyi kötüyü düşünen var. Üstelik hem bunun güvencesiyle senden de şikayetçi olacak iş dünyasında. Sürekli kontrol altındayım duygusuna girecek ve hepsinden de önemlisi kendisi şu an benim karşımda olsa büyük bir ihtimal edecek ki ben yalan söylüyorum çünkü eşimin tepkisinden korkuyorum diyecektir. Evet, genelde yalana başvurma nedenlerinden biridir. Eşin tepkisinden çekinmek. Ama baktım sizde bu 1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 değil, 10 olmuş. Ve yani artık eşin tepkisinden korkmak vesaire değil, o artık yüz göz olunur. O yüzden sen eşine karşına alıp şunu söyleyeceksin. Hayatım bugün itibariyle son. Yani bütün bütçeyi ben kontrol edeceğim ve bundan sonra senin eşe dosta ondan bundan para aldığını duyduğum takdirde tüm gelirin de bana geçer. Ben bunların ödemesini yapmam. Bu sondur. Bunların ödemesini yapmam. Ne halin varsa gör demek zorunda kalırım. Çünkü sen çocuklarımızın rızkından kesip bir başkasına iyilik adı altında borçlanırsan eğer, bu takdirde yarın öbür gün sen öldüğünde veya borçlu öldüğünde bütün borçlar çocuklarım ve benim üstüme kalacağı için ve benim de onayım olmadan bu işleri yaptığın için ben bundan sonraki girebileceğin bu tür olaylara üstlenmeyeceğim ve kesinlikle bir kuruş dahi ödemeyeceğim. Kendini ona göre hazırla diyeceksin. İkincisi dediğim gibi kesinlikle arkadaşlarıyla buluştuğunda şöyle git böyle yap aman sırtın terlemesin olayına girme. Kesinlikle tamam, kaçta gelirsin? 12'de gelirim, 1'de gelirim. Bunu öğren ve kesinlikle arama bile. Yani senin onun sürekli olarak arkanda onu kontrol eden, onun iyiliği için bile olsa onu yönlendirmeye çalışan anneliğinden istifa et, eşi ol lütfen. Bugünlük yayınımız bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.